Başka açıklamaları da vardı Cumhurbaşkanı'nın. Ee, şimdi e, Batı dünyasının Gazze'de yaşananlar karşısındaki çifte standardına da dikkat çekti. Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde alkışlanmasını, işte bu kara lekeyi tüm hayatları boyunca temizleyemeyeceklerini, o alkışlayan isimlerin temizleyemeyeceğini söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Gazze kriziyle beraber küresel sistem iflas bayrağını çekmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'nin İnsan Hakları Eğitim Programı'nda konuştu. Filistin'de devam eden soykırıma bu sözlerle sert çıktı. Erdoğan bir kez daha İsrail Başbakanı Netanyahu'yu hedef aldı.
Günümüzün Hitler'i Netanyahu'nun yalanlarını ayakta alkışlayanlar da aynı şekilde ellerine yapışan o kara lekeyi ömür boyu temizleyemeyecek. Kim ne derse desin, soykırımcıların olması gereken yer meclis kürsüleri değil, işledikleri suçların hesabını verdikleri mahkeme salonlarıdır.
Erdoğan Batı dünyasının çifte standardına da vurgu yaptı.
Gezi olayları sırasında İstanbul'a kamp kurup yirmi dört saat canlı yayın yapanlar on aydır Gazze'de üç maymunu oynuyorlar. Mesele Türkiye olunca aslan kesilen, ne kadar batılı kurum ve kuruluş varsa kırk bin insanı katleden İsrail karşısında süt dökmüş kediye döndü.
Erdoğan geçtiğimiz hafta suikast sonucu hayatını kaybeden Hamas siyasi büro şefi İsmail Haniye'yi de andı.
O korkunç görüntüler Filistin halkını derinden yaralamakla kalmamış, daha kötüsü Netanyahu'yu şımartmıştır. Akıl ve izan sahibi hiçbir kimse böyle bir durumu normal karşılayamaz. Buradan bir kez daha İsmail Heniye'ye Allah'tan rahmet, ailesine ve Filistin halkına başsağlığı diliyorum.